Ben kaybettiğim parayı kazanabilirim ama sen aklını kaybetmişsin. Senden hiçbir şey olmaz. İkinizin de bu kadar alçalabileceğini hiç düşünmemiştim. Sen biliyordun değil mi? Bu parayı kazanmak için çok çalıştığımı biliyordun. Yine de bunu yaptın.
Şimdi, şimdi neden bana kızıyorsun? Senin paranı ben ıslatmadım ki.
Islatmadın. Ama paramı benden sen çaldın.
Gidelim Mayura. Bu orta sınıf insanıyla konuşmayalım daha fazla. Hadi.
Omkar, bugün bizi dayaktan kurtardın. Biz de sana yardımcı olmak istiyoruz. Sen merak etme. Babamdan sana bir miktar borç vermesini isteyeceğim. Böyle bir şey için asla hayır demez.
Olmaz. Sizden borç alamam. Ama merak etmeyin, mutlaka bir şeyler yapacağım.
Hadi ama biz senin dostunuz.
Bu yüzden dostluğun arasına para girsin istemiyorum. Sağ olun.
Peki, o zaman bunu müdürle konuşmalısın. O sana yardımcı olacaktır.
Evet, bu iyi bir fikir. Gidip deneyeceğim.
İçeriye.
Biraz bekle Omkar.
Peki, teşekkür ederim. Bunu söylemek için gelmiştim. Bir sonraki dans festivali için bağış yapma konusunda babamla konuşacağım. Bizim üniversitemiz eğitimde en iyisidir. Sosyal ve kültürel etkinliklerde de en iyisini yapmamız gerekiyor bence.
Mayura, üniversitemizde senin gibi öğrenciler olması çok güzel. Siz böyle itibarımızı önemsediğiniz sürece biz her zaman bir numara olarak kalacağız. Çok teşekkür ederiz.
Elbette. Burası benim okulum. Buranın iyiliği için ne gerekiyorsa onu yaparız. Hı?
Tabii.
İzninizle. Beni şikayet etmeye mi geldin? Devam et. Hadi hiç durma. Hoşça kal. Beceriksiz.
Ee, evet Omkar. Seni dinliyorum.
Efendim, spor ve drama kulübünün ücretini ödemek için e, zamana ihtiyacım var.
Omkar, bunun mümkün olmadığını biliyorsun. Sana yüzde yüz burs vermek için elimden geleni yaptım ama daha fazla bir şey yapamam, bunu biliyorsun. Ücreti ayarladığını söyledin, öyle değil mi? Bu konuyu seninle daha önce konuşmuştuk Omkar.
Ayarlamıştım. Bunun için çok uğraştım ama biri paramı çaldı. Yalan söylemiyorum, inanın bana. Elimden geleni yaptım. Bu okula girmek benim için çok şey ifade ediyor. Ben bir şekilde ayarlarım ama lütfen birkaç gün verin lütfen efendim. Lütfen.
Omkar, sen çok iyi bir öğrencisin. O yüzden... Tamam. Sana yarına kadar zaman vereceğim. Bu çok sorun olmaz. Ücreti yarına kadar ödemeye çalış. Ama sana daha fazla yardım edemem. Tamam mı?
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bir şekilde yarına kadar ayarlayacağım efendim. Bu konuda size söz veriyorum. Ve kendime. Size ulaşmaya çalışıyordum. Yarın otelde işe ihtiyacım var. Efendim, üniversiteden çıkar çıkmaz her gün geleceğim. Ama sizden bir ricam var. Paramı peşin ödemenizi rica ediyorum. Acil paraya ihtiyacım var.
Omkar, sana yardım ederdim ama seni bir daha işe almamak için emir aldım. Anlıyor musun?
Peki efendim. Sağ olun.
Senin için gerçekten üzülüyorum. Ciddiyim. Yüz kaslarım falan acıyor ama çok normal. Kendini çok akıllı sanan insanların başına hep böyle şeyler gelir zaten. Bu arada şimdi sana bugünün son dakika haberini veriyorum. Şimdi bu orta sınıf bisikletçi ne yapacak bakalım? Ne bir işi var ne de üniversite ücretlerini ödeyecek parası. Şimdi nasıl Mayura'nın üniversitesinde kalacaksın bakalım?
Elimden kurtulamayacaksın.
Lütfen. Ancak üniversitede kalmayı garantiledikten sonra böyle şeyler söyleyebilirsin. Aslında bunu söylemek zorunda değilim ama gerçekten çok iyi bir kalbim var. O yüzden bol şans.
Seninle yarım kalmış bir işimiz var. Bu yüzden karşılaşmaya devam ediyoruz. Ama bunun ne olduğunu çözeceğim. Yarım kalan hesabı tamamlayacağım. Sen ne yaparsan yap, ben bunu çözeceğim. Göreceksin. Ve yaptıklarına pişman olacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.